Kıtalara ve yüzyıllara yayılan Osmanlı İmparatorluğu, mimari harikalarıyla ünlüydü. Bu imparatorluk, sadece askeri ve siyasi gücüyle değil, aynı zamanda sanata ve mimariye verdiği önemle de tanınıyordu. Bunlar arasında, Edirne'deki Selimiye Camii, İmparatorluğun en ünlü mimarı Mimar Sinan'ın dehasının bir kanıtı olarak duruyor. Sinan, Osmanlı mimarisinin zirvesine ulaşmış ve bu cami ile adını tarihe altın harflerle yazdırmıştır. Sultan II. Selim tarafından yaptırılan Selimiye, Sinan'ın başyapıtı, mimari mükemmelliğe adanmış bir ömrün doruk noktası olacaktı. Bu cami, Sinan'ın ustalık döneminin en önemli eseri olarak kabul edilir. 80 yaşında Sinan, İstanbul'daki Süleymaniye Camii'nin ihtişamını bile aşmayı hedefleyerek bu iddialı projeye başladı. Yaşına rağmen Sinan'ın enerjisi ve vizyonu bu projeyi hayata geçirmesine olanak sağladı. Padişahın vizyonu açıktı. Bizans İmparatorluğu'nun mimari harikası olan Ayasofya'ya rakip olacak bir cami inşa etmek. Bu vizyon, Osmanlı'nın gücünü ve sanatsal yeteneklerini dünyaya göstermek için bir fırsattı. 1575 yılında tamamlanan Selimiye Camii, sanatsal vizyon ve mühendislik dehasının uyumlu bir karışımının kanıtı olarak duruyordu. Bu cami, sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda bir sanat eseri ve mühendislik harikası olarak da kabul edilir. Selimiye Camii'nden önce, Sinan mimari yeteneğiyle zaten büyük beğeni toplamıştı. Osmanlı İmparatorluğu boyunca camiler, köprüler ve su kemerleri de dahil olmak üzere sayısız yapı tasarladı. İstanbul'daki Süleymaniye Camii, usta bir inşaatçı olarak ününü pekiştirdi. Ayasofya'dan esinlenen büyük kubbesi, İstanbul silüetine hakimdi. Yaratımının ihtişamıyla övünürken bile, Sinan daha fazlasını arzuluyordu. Sultan II. Selim, babasınınkine rakip olacak bir cami arzusunu dile getirdiğinde, Sinan bunu en büyük meydan okuma olarak gördü. Bu hırsla doğan Selimiye Camii, onun başyapıtı olacaktı. Edirne'nin kalbinde yer alan Selimiye Camii, Osmanlı mimari dehasının bir simgesi olarak duruyor. Mimar Sinan'ın ustalık eseri olan bu cami, Osmanlı İmparatorluğu'nun en görkemli yapılarından biridir. Tuğla ve kesme taşın zarif bir karışımıyla inşa edilen dış cephesi, zamansız bir ihtişam sergiliyor. Her bir taş, Sinan'ın vizyonunu yansıtıyor ve bu yapıyı bir sanat eseri haline getiriyor.
Caminin en çarpıcı özelliği, yerçekimine meydan okuyor gibi görünen bir mühendislik harikası olan devasa kubbesidir. Bu kubbe, iç mekanda muazzam bir genişlik hissi yaratır ve ziyaretçileri büyüler. Kubbenin yanında, zarif biçimleriyle gökyüzünü delen dört ince minare bulunur. Bu minareler, caminin silüetini tamamlar ve ona eşsiz bir zarafet katar. İçeride, caminin içi aynı derecede nefes kesici, doğal ışıkla yıkanan merkezi bir ibadet alanı var. Bu alan, huzur ve sükunet dolu bir atmosfer sunar. Duvarlar, büyüleyici bir görsel şölen yaratan karmaşık İznik çinileriyle süslenmiştir. Her bir çini, Osmanlı sanatının inceliklerini ve zarafetini sergiler. Mekke yönünü gösteren mihrap, Osmanlı işçiliğinin bir şaheseridir. Bu mihrap, ibadet edenlere doğru yönü gösterirken, aynı zamanda estetik bir güzellik sunar. Sinan'ın dehası, caminin tasarımının her alanında belirgindir. Her detay, onun mimari dehasını ve sanatsal vizyonunu yansıtır. Bu da Selimiye Camii'ni dünya çapında bir başyapıt yapar. Selimiye Camii'nin kubbesi, Sinan'ın yenilikçi dehasını özetleyen bir mühendislik harikasıdır. 31,3 metrelik çapıyla Ayasofya'nın kubbesini bile geçiyor. Sinan bunu ustaca tasarım öğeleri ve yük dağılımına dair derin bir anlayışla başardı. Kubbe, caminin duvarlarının içine ustaca gizlenmiş 8 büyük sütun üzerinde durmaktadır. Genişliği, ziyaretçilere inancın sınırsız doğasını ve Mimar Sinan'ın mimari dehasını hatırlatarak hayranlık ve merak uyandırıyor. Selimiye Camii'nin görkemli kubbesinin yanında, zarif biçimleriyle gökyüzünü delen dört ince minare bulunur. Her biri 70,9 metre yüksekliğindeki bu minareler, caminin tasarımının ayrılmaz bir parçasıdır. Sinan'ın minare tasarımı sadece estetikle ilgili değildi. Aynı zamanda mühendislik becerisinin de bir kanıtıydı. Kubbeye ek destek sağlayarak payanda görevi görürler. Her minarede, müezzinin inananları namaza çağırdığı üç balkon bulunur. Selimiye Camii'nin minareleri, yeryüzü ile gökyüzü arasındaki bağlantının sembolik temsilleridir. Sinan'ın mimari dehası, görsel alanın ötesine uzanıyordu. Aynı zamanda akustik ve mekansal tasarıma dair derin bir anlayışa sahipti.
Sinan, sadece gözleri değil, kulakları da büyüleyen bir yapı yaratmayı başardı. Onun tasarımlarında her bir detayın bir amacı vardı ve bu amaç caminin her köşesinde hissediliyordu. Caminin devasa kubbesi, akustik özelliklerinde önemli bir rol oynar. Bu kubbe, sesin cami içinde eşit şekilde dağılmasını sağlar ve her bir ibadet edenin imamın sesini net bir şekilde duymasını mümkün kılar. Geniş iç mekanı, namaz sırasında imamın sesini güçlendirerek doğal bir amplifikatör görevi görür. Bu caminin her köşesinde aynı netlikte duyulmasını sağlar ve toplu ibadetin birliğini pekiştirir. Sinan, caminin tasarımına birkaç yenilikçi akustik özellik ekledi. Bu özellikler, sesin yankılanmasını önler ve cami içinde huzurlu bir atmosfer yaratır. Kubbe yapısındaki büyük toprak kaplar, yankıları ortadan kaldırmaya ve net, yankılanan bir akustik ortam yaratmaya yardımcı olur. Bu kaplar, sesin doğal bir şekilde yayılmasını sağlar ve cami içinde mükemmel bir akustik deneyim sunar. Caminin mekansal tasarımı, uyum ve huzur duygusuna katkıda bulunur. Her bir detay, ibadet edenlerin ruhsal deneyimini zenginleştirmek için özenle düşünülmüştür. Selimiye Camii, hem görsel hem de işitsel duyuların ustalığına tanıklık eden bir ses ve mekan senfonisidir. Sinan'ın bu başyapıtı, mimarinin ve akustiğin mükemmel bir birleşimini sunar ve ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim yaşatır. Selimiye Camii, 1575 yılında tamamlandığında Edirne'nin kalbi oldu. Caminin heybetli varlığı, şehrin silüetine hakimdi, Osmanlı gücünün bir kanıtı ve İslami dindarlığın bir simgesiydi. Sadece bir ibadet yeri değildi, aynı zamanda bir sosyal ve kültürel merkez, bir öğrenim merkezi ve toplum için bir buluşma yeriydi. Caminin külliyesinde bir medrese, kütüphane, hastane, imarethane ve kervansaray vardı. Bu kurumlar, topluma eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler sağlayarak toplumun ihtiyaçlarını karşıladı. Selimiye Camii Külliyesi, Osmanlı toplumunun bir mikrokozmosuydu. Caminin varlığı, Edirne'nin prestijini artırarak, uzak ve yakından tüccarları, alimleri ve diplomatları cezbetti. 2011 yılında Selimiye Camii, külliyesi ile birlikte UNESCO Dünya Mirası listesine kaydedildi. Bu tanıma, caminin sadece mimari dehası için değil, aynı zamanda tarihi önemi için de olağanüstü evrensel değerini kabul etti. UNESCO'nun belirlemesi, Selimiye Camii'nin insan yaratıcı dehasının bir başyapıtı olarak önemini vurguluyor. Sinan'ın yenilikçi tasarımı, inşaatından yüzyıllar sonra bile hayranlık ve hayranlık uyandırmaya devam ediyor.
UNESCO'nun belirlemesi, caminin Mimar Sinan'ın mimari dehasının ve Osmanlı İmparatorluğu'nun kültürel mirasının bir kanıtı olarak kalmaya devam etmesini sağlıyor. Zamanın akışı içinde dimdik duran Selimiye Camii, zamansız ihtişamıyla ziyaretçileri büyülemeye devam ediyor. Yükselen kubbesi, Edirne'nin silüetine hakimdir. Mimar Sinan'ın mimari dehasının sürekli bir hatırlatıcısıdır. Bu başyapıt, bir ibadet yeri olarak işlevini aşıyor, insan yaratıcılığının bir kanıtıdır. Sinan'ın mirası, sayısız mimar ve mühendise ilham vererek yaşıyor. Selimiye Camii, kültürel alışverişin bir simgesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin tarihinin bir kanıtıdır. UNESCO Dünya Mirası listesine kaydedilmesi, mirasının kalıcı olmasını ve gelecek nesillere ilham vermesini sağlıyor.